Ay yazık bunu. Yıkayacağız şimdi ama ilk önce bir bakalım. Kediler falan burada. Ha? Çocuklar siz niye hala uyumadınız? Ne yapalım, meraktan öldük ne olacak kardeşimize diye. Aa. O zaman tamam gelin birlikte kardeşiz birazcık şey edelim. Sonra da uyuyacaksınız ama tamam mı? Tamam şöş. Canım annem. Gel buraya bakalım. Bizimkileri de getiririz. Ne yapıyorsunuz siz? Çocuklar siz niye uyumadınız? Kardeşlerini merak etmişler. Ondan dolayı da uyuyamamışlar. Şimdilik bizimle olsunlar. Kardeşlerine yatırınca onu da şey deriz. Tamam ben o zaman bunları bırakıyorum ve uyuyorum. Vallahi siz yapacağınızı yapın. Cuproş. Şuraya yatayım. İnşallah anne. Bir şey değil. Dur bir dakika. Ay ay. Hadi inelim. Geldik. Anne burası çok karanlık. Boş verin boş verin. Biz şimdi ışık falan açarız. Siz de alacağız giderken. Tamam tamam beni unutmuşsunuz ama. Evet. Hiç buzdolabında kaldı ya. Bir şey olmaz o penguen. Gelin hadi. Whee! Durun ben ışıkları açayım. Evet açtık. Hadi o zaman çocuklar. Ben kardeşinizi şuraya oturtturayım. Hemen şöyle yapalım. Şu da eski hemen bulmuşlar bir şey yapmışlar. Atalım bunu. Çok eğlenceli olacak. Evet. Sana bakabiliyor musunuz? Ne yapacağız? Görürsünüz. Gözünüzü kapatın. Tamam kapattık. Durun kapalı kalsın gözünüz. Tamam kapalı. Evet şunu açalım.
Oh mis. Tamam, bir de bunu koyalım. Dur bir dakika, koymayalım. Çocuklar sakın ama sakın gözünüzü açmayın. Sakın ama sakın. Tamam, sakın ama sakın gözümüzü açmıyoruz. Tamam. Açın. Açın. Açamayın. Açmayın. Açın. Aa, yaşasın. Evet, kardeşimizin saçını yıkıyoruz. Bunun işimiz bitti bakalım. Biraz bu. Şöyle. Yıkadık. Şimdi saçını falan yıkayayım. Canı. <laughs> Çok eğlenceli görünüyor. İsterseniz şurada, nerede o? Şununla kardeşini de yıkayabilirsiniz birazcık. Ama bastırmayın. Tamamdır. Biraz sen, biraz o. Tamam. Tamam, yıkadım. Sıra sende. Ver anne. Al bakalım. Ben de yıkadım. Seni şimdi ben yıkayayım. Tamam. Koyalım. Şimdi durulaması kaldı bir tek. Bir güzel de duruladığımıza göre artık duştan çıkaralım. Bir dakika, bir dakika. Nerede, nerede, nerede? Evet. Şimdi çıkaralım ve tadam. Çok güzel oldu. Evet. Losyon sürelim. Birazcık da yayalım. Ve krem. Birazcık da kremden. Tamam, oldu. Ay dur dur. Unutuyordum az daha. Bu kremlerin burada ne işi var? Neyse alayım, unutmuşuzdur. Bizi almayı unutmayın. Unutmayız, unutmayız.
Unutur muyuz? Başımızın etini yersiniz unutursak. İyi, doğru. Ne yapalım, unutmayın siz de. Tamam. İyi ama bizim elimiz çok dolu, peşimizden gelsiniz. Olur ya, olur. Hadi çocuklar, hemen uyumanız lazım. Tamam anne, sanki uyumayacağız da ne yapacağız? Tam olarak öyle. Geldik. Evet. Çocuklar. Evet. Çocuklar. Ben sizden filan bir şeyler ayarlayacağım. Siz de bizim şeyleri yatırın. Tamam, kendimiz yatmaya gidiyoruz aynı zamanda. Aynen öyle yapın. Gel bakalım Kako. Dur Kakao. Üf, ne yapalım? Gel seni yatalım kar tanesi. Kar tanesi. Tamam, uyudu bile. Gelin şimdi sıra sizde. Durun, sizi kucağımıza alalım biz. E bizim yatağımızda yatmayın. Sizin kendi yatağınız var. Evet, uyudunuz. Sıra bizde ama ilk önce bir annemi bekleyelim. Ya Allah'ım yarabbim, şunu yerine koyarım. Evet çocuklar, ekstra pijama arayacağız şimdi. Daha bebek olduğuna göre bakalım. Belki bir şey buluruz. Ve buldum. Sana ekstradan almıştık. Evet, benimkinin aynısı. Tamam. İyi ki ekstradan bir branda almışız. Evet. Ve ekstradan emzikti. Bir sürü şey var, onu açacağız değil mi? Açacağız. Ay, kartlarım dağılmış. Şunları koyayım. Evet. Biz de artık uyuyalım. Bence de çok geç oldu. Uykum geldi benim. Benim de. Şunu kapatalım. Bunları açalım. Ben üst kata çıkıyorum. Çık çık. İyi uykular. Sana da.